Finans Merkezi'nin son bölümüyle karşınızdayız. Dap Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Ziya Yılmaz bizlerle birlikte bu bölümde. Ziya Bey, nasıl geçti bu dönem gayrimenkul piyasası için? Tam hareketli ve iyi gidiş var diye konuşmuştuk sizinle son yaptığımız yayında. Şu anda ne durumdasınız?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Herkese merhabalar. Tabii az önce sizin de söylediğiniz gibi 2019 durağan bir dönemdi. 2020'nin başı çok hareketlendiğimiz hem üretim anlamında hem de tüketim anlamında satışların bazı aylarda %50'lere varan artışlar gözlemlediğimiz bir dönemdi. Özellikle ilk 3 ayda. Ama tabii koronadan sonra takdir edersiniz ki hem üretim anlamında hem satış anlamında hem yavaşlama oldu hem durma dönemini yaşıyoruz. Bekleme dönemini yaşıyoruz ama bayramdan sonra bize gelen talepler, gelen veriler şunu gösteriyor ki piyasa yine hareketlenmeye başlayacak. Çünkü koronanın yavaşlaması, bulaşmanın azalması ve Türkiye'nin gerçekten bu manada süreci çok iyi yönetmesi insanlara güven verdi ve bundan sonra hem üretim anlamında hem de satış anlamında piyasaların hareketlenmesini bekliyoruz.
Peki Ziya Bey, özellikle bu dönemden sonra ne değişir diye sormak istiyorum size. Bugüne kadar yapılan projeler genelde dar alana yapılmış ve şehrin genelde kentsel dönüşümü üzerinden odaklanan projeler olduğu için balkonlar, teraslar çok yoktu. Bundan sonra bunlar olmadan hayat devam ettirilebilir mi gayrimenkul projeleri için?
Bence koronavirüsü tabii son 100 yılda dünyanın yaşadığı en büyük sıkıntılı süreçlerden bir tanesi. Özellikle bizim sektörümüzü çok ilgilendiriyor. Biz şu anda birçok proje geliştiriyoruz ve biz aslında korona döneminde de işlerimizi durdurmadık. Bir taraftan da proje geliştirmelerimizi ve bunlara insanlara danışarak, onların fikirlerini alarak, onların beklentilerini de projeye yansıtarak, çözerek hareket ettik. Şu anda aslında bizim sektörde birçok taşlar yerinden oynadı. Çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bundan sonra sektörün önüne bence şapkasını koyup sağlıklı projeler, sağlıklı evler, sağlıklı siteler geliştirmemiz lazım. Yani bakış açımız bu yönde olması lazım. Mümkün olduğu kadar bahçeli, bahçeli yapamıyorsak teraslı, teraslı yapamıyorsak balkonlu, mümkünse içerisinde sağlık alanları, mümkünse dairelerin içerisinde insanların ihtiyaçlarını karşılayacak küçük yarım oda diyebileceğimiz çalışma odaları gibi birçok ısıtması, soğutması, yine bu ısıtma, soğutma sağlık anlamında insanların ihtiyaçlarını karşılayacak donanımda olması lazım. Aslında bu virüs bize bunu gösterdi. Bunun bu dönemi atlatsak bile 3-5 yıl sonra karşımıza çıkacağını veya çıkmayacağını bilemiyoruz. Onun için bundan sonraki yapacağımız projelerde bana göre Buna yönelik olması lazım. Bir de virüs dünyaya şunu gösterdi ki artık bence konut sektöründe veya üretim sektöründe, konutla alakalı üretim sektöründe yüksek katlı binaların bana göre artık dönemi kapanmıştır. Muhakkak onlarda da satış olacaktır. Muhakkak yine üretim olacaktır ama eskisi kadar talep ve üretim olmayacağını düşünüyorum. Bu sadece Türkiye için değil, dünyanın her tarafı için geçerli. Bugün New York'u düşünün. Aynı asansörde 100 katlı binaya çıkacaksınız. Bu virüsü yaşayan ortamda insanlar böyle bir asansöre, böyle bir daireye çıkmak istemez. Onun için artık şehirlerimizin daha yatay, daha alçak katlı, mümkünse asansöre binmek istemediği zaman merdivenden inebileceği yükseklikte projeler geliştirmemiz lazım. İnsanları doğayla, oksijenle, insanları dış ortamla, klimalı ortamın dışında dış ortamla birleştirilebileceğimiz insanlara ortamlar sunmamız lazım. Yani mümkünse balkonsuz ev hiç çözmememiz lazım. Artık bunlar ihtiyaç. Biz son yıllarda bu projelere çok ağırlık veriyorduk. Elimizdeki projeleri de bu düşünceyle çözüyorduk. Özellikle koronadan sonra tamamen bu düşünceye döndük. Tabii biz ihtiyacı şuradan tespit ediyorduk. Biliyorsunuz sigara yasağı vardı. İnsanlar evde sigara içme isteği duyduğu takdirde bu adama biz nerede sigara içireceğiz? Veya atmosferle veya oksijenle nasıl bulaştıracağız diye balkonlu teraslı evler yapıyorduk. Ama artık sağlıklı ev kavramında bunlar olmazsa olmazımız. Bundan sonra hastalıkları da düşüneceğiz. Projelerin altyapısını, üst yapısını, teknolojisini, ısıtmasını, soğutmasını ve evde kaldığı dönemde de işlerini yürütebileceği alanlar organize etmemiz lazım. Çünkü ilk defa insanlar bu kadar evinde zaman geçiriyor. Evinin depreme dayanıklı mı, salonunun yetip yetmediğini, yatak odasının yetip yetmediğini artık devamlı gözden geçiriyor. Biz üreticilerin de bu talebi görüp buna göre hareket etmemiz lazım. Mümkünse ben size bir iki veri de vermek istiyorum. Son bu korona ile beraber bahçeli evlerde %228 talep artışı var. Balkonlu evlerde %100'e yakın bir artış var. Yani bunları ortaya koyduğunuz zaman aslında benim söylediğim tespitlerin ne kadar doğru olduğunu çok rahatlıkla ortaya koymuş oluyoruz.
Bu konutlara, teraslı, bahçeli, balkonlu konutlara olan ilgi fiyatlamalara yansıdı mı Ziya Bey? Bir bunu sormak isterim. İkincisi de eğer dikey yapılaşmadan yatay yapılaşmaya gidilecekse özellikle İstanbul'un temelinde arsa problemi olduğu için şehir buna ne kadar müsaade eder? Bir arz sorunu ya da arz kısıntısı olma zorunluluğu ortaya çıkacak mı?
Ya tabii ki takdir edersiniz ki bu tarz projeleri geliştirmek için İstanbul'da yeterince arsa stoğumuz maalesef yok. Arzda bir sıkıntı muhakkak olacaktır. Çünkü insanlar bu tarz projelere yönelecektir. İşte burada devletin arazi üretip, bu yönde arazi üretip, zaten yıllardır yöneticilerimiz hep Sayın Cumhurbaşkanımız da yatay binalar diyordu. Aslında bunun ne kadar doğru olduğunu da hepimiz bu vesileyle de görmüş oluyoruz. Ama devletin burada tabii ki üreticilere arazi üretip vermesi lazım ki bu ihtiyaçları biz giderelim. Maliyetlere sıra gelince şunun altını çizmek istiyorum. Daha önce de siz de yakından çok takip ediyorsunuz. Yine dile getirmiştim. Son 5 yılda inşaat maliyetinde %106, TÜİK'in verisi bu, %106 artış var. Ama inşaatın satış rakamlarına baktığınız zaman %50 civarı bir artış var. Yani %60 aslında bizim ki sektör böyle bir karlı bir sektör değil, böyle mümkünatı yok, bir kayıp var. Şu anda belki de Cumhuriyet tarihinde altını çizmek istiyorum. Hiç bu kadar konut sektörü düşük fiyatlı olmadı, hiç bu kadar ucuz olmadı. Son 6 yılda dolar 2000 liralardan işte 7000 lira geldi, dayandı. Ve bizim aldığımız malzemelerin hemen hemen %99'u bir şekilde dolara endeksli. Yani dolar maliyeti, dolar fiyatı arttığı zaman inşaat maliyeti de bir taraftan artıyor. Yani inşaat maliyeti TL ile alıyoruz ama TL olarak kalmıyor. Onun için bu dönemi tüketicilerin çok iyi değerlendirmesi lazım. Alınabilecek konutlar kendi bütçelerine, az önce dediğim gibi kendi sağlık düşüncelerine de uyacak şekilde alımlarını yapması lazım. İleriki dönemde bu fiyatlar muhakkak konut fiyatlarına yansıyacaktır. Çünkü üreticiler bu fiyatlardan olduğu gibi zarar eder, zarar ediyor ve ürettiğini aynı şekilde yerine koyamaz diye düşünüyorum.
Peki Ziya Bey, şunu da sormak istiyorum. Özellikle sizin de <clears throat> ofis projeleriniz, ticari alan projeleriniz çok fazla var. Onlar nasıl etkilendi bu ortamda? Bir, kira tahsilatı anlamında, iki, talep anlamında, üç, bundan sonra ticari alan üretiminde bir değişiklik bekliyor musunuz trend olarak İstanbul'da, Türkiye'de?
Ya Türkiye'de ticari anlamda, ofis anlamında yeterince üretildiğini düşünenlerdenim. Tabii ki arz talebi görüp üretmek lazım. Ticari alanlarımız var, AVM'miz var. Yine bina altlarında yaptığımız çarşı mağazaları var. Bunlar da tabii kirada olan yerlerimiz var. Bu korona döneminde biz tabii bunlardan takdir edersiniz ki kira talep etmiyoruz. Ama piyasanın açılmasıyla beraber, piyasanın ticaretin hacminin yükselmesiyle beraber mevcut sözleşme kurallarına uyarak kiralarımızı tabii ki talep edeceğiz. Ama gerektiği yerde gerekli yaklaşımı da kirada olan arkadaşlarımıza gösteriyoruz. Yardımı ne gerekiyorsa o manada yapıyoruz.
Son sorum, özellikle finansman ihtiyacı tarafında hem sektörün geneli açısından.
Şunu da çok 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 özür diliyorum. Şunu da belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Bence İstanbul'da AVM anlamında AVM'ye fazlasıyla doydu. Yani ben İstanbul'da İsmarina, Kartal sahilde denize 700 metre bir AVM yaptım. Ben AVM'ye başladığım zaman benim etrafımda sadece bir tane AVM vardı. AVM bittiğinde etrafımda benimle beraber 4 tane AVM açıldı. Yani biz yatırımlarımızı yaparken de yatırımcıların da bir daha bir daha bir daha gerekirse hani 40 düşünüp bir defa yapmak lazım derler ya. Biz bunu yapmamız lazım. Yani ofiste de böyle. Yani arz talebe göre bunları üretmek lazım. Üretmiş olmak için üretmemek lazım. Bu defa yapılan yatırımlara da zarar veriyoruz. Üreticiye de zarar veriyoruz. Tüketiciye de zarar veriyoruz. Ekonomiye de zarar veriyoruz.
Peki son sorum, çok kısaca yanıtınızı rica edeceğim buna da. Finansman tarafında hem sektörün, gayrimenkul sektörünün geri kalanının hem de aynı zamanda burada bankaların yaklaşımı açısından bakıldığında sizin gibi geliştirici olan firmaların finansman bacağı nasıl gidiyor? Yeterince kredi talebine karşılık bulabiliyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz orayı?
Son bir yılda özellikle altını çizmek istiyorum. Tabii faizler 20 küsürlerden şu anda 8.25'e düştü. Ve hakikaten ekonomi bu manada çok iyi yönetildi. Ve ben şu korona döneminde de iyi yönetildiğini, çok, çok iyi yönetildiğini düşünüyorum. Ve dünyadaki işte Avrupa'yı görüyoruz koronayı, hastalığı nasıl yönettiğini, Amerika'yı görüyoruz nasıl yönettiğini. Ve bizim hem iş adamlarımızın gerçekten birçok kriz, birçok badire atlattığı için nasıl yöneteceğini bilmesi, ekonomiyi yönetenlerin de yine aynı şekilde ekonomiyi nasıl yöneteceğini bilmesi bizi bence bu korona döneminde en az hasar alarak atlatacak hem sektör olarak hem ülke olarak hem de toplum olarak görüyorum. Bundan sonraki kredilere de bankaların yaklaşımları bence özellikle kamu bankaları çok pozitif. Herhangi bir kredi bulmakta sıkıntı yaşanıldığını düşünmüyorum. Yeter ki tabii ki sizin şirketinizin bilançoları, yaptığınız işler, gelir gideriniz dengeli olsun. Tabii şirketten şirkete bunlar değişir. Biz şu anda yaklaşık 5000'e yakın konut hazırlığı yapıyoruz. Daha önce de bahsetmiştim. Bayramdan sonra Allah nasip ederse 1100 konutluk bir projemizi Çekmeköy'de alçak katlı yatay konsepte dediğimiz gibi müşterilere 57 bin, 58 bin müşteriye danışarak bunu çözdük. Tüketiciye danışarak onların istedikleri şekilde projeyi geliştirdik.
Evet.
Ve üretimlerimize başlayacağız ve talebi de oradan görebiliyoruz. Şu anda ben Çekmeköy'deki belki 1,5-2 milyon insan arkadaşlarımız danıştı. Bunlardan 58 bine yakın talep aldık.
Bu belki de bu dönemde bilmiyorum, yani Türkiye'de bir örneği olduğunu düşünmüyorum. Dünyada da varsa onu da zannetmiyorum. Çok farklı, çok güzel, orman içerisinde alçak katlı, bahçeli, teraslı, bütün dairelerin tamamına balkon koyduk. Mümkünse teras koyduk.
Evet.
%20'sine tamamen müstakil bahçe verdik. İsteyene havuz, isteyene normal bahçe verdik. Yani müthiş bir proje oldu. Direkt otobandan projeye giriyorsunuz. Yani günün koşullarını ve ihtiyaçlarını karşılayabilecek projeler çözdük. Bundan sonra çözülecek projelerde nasıl deprem kaygısı yaşıyorsak bundan sonra da evimizden çıkmama ihtiyacı duyduğumuz zaman da bizim yaşam standartlarımızı yerine getirebilecek, çoluk çocuğumuzu istediğimiz koşullarda dışarıyla hem irtibatı sağlayacak, hem sağlıklı bir şekilde onları yaşatabilecek ortamlar oluşturmamız lazım.
Evet.
Onun için bizim gibi geliştiricilere de bu artık bir vazife, bir görev. Bu manada bakmamız lazım diye düşünüyorum.
Ziya Bey, çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de iyi bir bayram diliyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ben de bütün seyircilerin de sizlerin de bayramını kutluyorum bu vesileyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, böylelikle biz Finans Merkezi'nin